Merhaba arkadaşlar, materyal tasarıma renklerin kullanımı ile başlayalım. Renk kullanımların birkaç prensibi var. Bunlardan ilki hiyerarşi. Renkleri kullanırken önemli unsurlar göze çarpmalıdır. Yani buna göre renk seçimi yapılmalı. Diğer prensibimiz okunaklı olmalı. Metin ve simgeler önemli öğelerdir. Uygulamanız farklı ekran değerlerine sahip cihazlarda çalıştığında okunaklı olabilmesi için renkler standartlara uygun olmalı. Diğer prensibimiz anlamlılık. Uygulamanızda kullandığınız renkler yaptığınız işi ya da markayı temsil edecek şekilde olmalıdır. Projelerimizde bize renk kullanımında yardımcı olacak renk paletleri mevcut. Şimdi renk paletlerimize bakalım. Önce tarayıcımızı açıyoruz. Adres çubuğuna materyal nokta google nokta com yazarak Google'ın resmi materyal dizayn sayfasını açıyoruz. Sol taraftan Color, The Color System, daha sonra Tools for Picking Colors'ı açıyoruz. Aşağı indiğimizde iki bin on dört yılında Google tarafından geliştirilen renk paletleri burada mevcut. Aşağı inelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada birçok renk paletimiz mevcut. Buradaki renk paletlerinden uygun olanı seçip kendi geliştireceğiniz uygulamanızın temasına uyarlayabilirsiniz. Örneğin buradaki mavi renk paletini inceleyelim. Burada tema rengi olarak açık mavi seçilmiş. Üzerine siyah bir yazı rengi kullanılmış. Bu açık mavi rengimizin koyuluğu arttıkça bir yerden sonra siyah yazı rengimizin okunabilirliği düştüğünden dolayı artık beyaz yazı rengi kullanılmaya devam edilmiş. Yani uygulamanıza tema seçerken buradaki, e, renk paletlerini referans alırsanız arkadaşlar daha okunabilirliği yüksek temalar seçmiş olursunuz. Eğer buradaki renk paletlerini daha da geliştirmek istiyorsanız, temanızı kişiselleştirmek istiyorsanız yukarıda bulunan View in Color Tool aracımızı açıyoruz. Açılan sayfada boş bir yere tıklıyoruz. Burada telefonumuzda bulunan temaya uygulanmış olan birkaç tane renk mevcut. İlkin buradaki bu renkleri sıfırlayalım. Renklerimizi sıfırladıktan sonra buradaki temamıza sıfırdan renk ataması yapacağız. Burada primary yani birinci renk seçeneği mevcut. Bunu seçiyorum. Daha sonra yukarıdan indigo rengimi seçiyorum. Gördüğünüz gibi seçmiş olduğum indigo rengi buradaki temama otomatik olarak uyarlandı. Bu rengi seçtiğimde buradaki birinci renk bölümünde bu rengimizin bir normal, bir koyu, bir de light dediğimiz parlak renklerini sunuyor. Bu renklerin üçünü de arkadaşlar buradaki temamızın içerisinde kullanıyor. Yukarıdan temamızın sayfaları arasında geçiş yaparak bu seçmiş olduğumuz rengin nasıl durduğuna buradan bakabiliriz.
Bu renkler arkadaşlar temamızda bize referans oluyor. Buna karar verdikten sonra uygulamamıza uyarlıyoruz. Eğer temamızda ikinci bir renk de kullanmak istiyorsak sağ tarafta bulunan ikinci rengi seçiyoruz. Sonra yukarıdan uygun bir renk seçiyoruz. Mesela şuradaki pink rengini seçelim. Gördüğünüz gibi pink rengini seçtiğim zaman buradaki temamızın içerisindeki simge ve ikonlara bu ikinci rengi atadı. Yukarıdan yine sayfalarımızda geçiş yaparak seçmiş olduğumuz bu ikinci rengin uygulama içinde nasıl durduğuna buradan bakabiliriz. Az önce temamıza birinci ve ikinci rengi seçtik. Burada ben birinci rengi seçtiğim zaman bu seçmiş olduğum temamın renginin üzerine hemen sağ tarafta bulunan arkadaşlar beyaz yazı rengi tavsiye edilmiş. Aynı şekilde buradaki ikinci seçmiş olduğum tema rengi üzerine yine beyaz yazı rengi e, tavsiye edilmiş. Bu tavsiyenin amacı okunabilirliği artırmak arkadaşlar. Sayfamızın sol üst köşesinde User Interface sayfamızın yanında bir sayfamız daha mevcut. İçerisine baktığımızda seçmiş olduğumuz temanın üzerine kullanmış olduğumuz yazı renklerinin okunabilirliği ile ilgili referans bilgiler burada mevcut. Buradaki indigo rengimizin üzerine beyaz yazı rengini kullandığımızda ve yazı fontumuz büyük ise opaklığı minimum yüzde kırk bir olmalı. Yazı fontumuz normal ise opaklığımız minimum yüzde elli sekiz olmalı ki bu metinlerimiz düzgün bir şekilde okunabilsin. Bu indigo rengimizin üzerine siyah yazı rengini arkadaşlar kullanmamızı tavsiye etmiyor. Çünkü okunabilirliği oldukça düşmüş. Bu anlattığım senaryo arkadaşlar aşağıda bulunan bütün bu arka plan renkleri için geçerli. Bir sonraki video ile devam edelim.